Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox'ta arkadaşlar e, böyle e, gerçek hayata uyarlanmış arkadaşlar. Böyle nasıl desem hani gerçek hayattaki arkadaşlar YouTube'a böyle e, uyarlanmış arkadaşlar YouTube e, fabrikası adlı arkadaşlar bir oyunla karşınızdayım. Bugün e, ben biraz oynadım arkadaşlar, şöyle e, hatta oynamadım da denilebilir, hani beş dakika oynadım sadece. E, amacımız arkadaşlar e, hani şuradaki arkadaşlar şöyle musluk gibi görüyorsunuz, bunlar böyle E, yumruk şeklinde arkadaşlar PewDiePie'ın <laughs> şeyini arkadaşlar böyle yolluyorlar ve her e, biri arkadaşlar bize beşer dolar veriyor ve şu anda dört yüz altmış dolarım var görmüş olduğunuz gibi, beşer beşer artıyor yani. Şimdi ben de arkadaşlar sağ üstte görmüş olduğunuz gibi beş yüz yirmi dolar var. Ben buradan arkadaşlar gidip mesela bir tane daha arkadaşlar şöyle bir dropper alabiliyorum. Mesela arkadaşlar bu da e, Jacksepticeye, e, Jacksepticeye'in acaba kaç dolar veriyor merak ettim. E, bir dakika şuradan bakarsam daha iyi olur sanırsam. Bir dakika. Sanırsam on dolar veriyor arkadaşlar. Aynen. Sanırsam on dolar falan veriyor arkadaşlar. Böyle böyle görmüş olduğunuz gibi burayı böyle full e, güçlendireceğiz. Amacımız arkadaşlar buradaki evimizi bayağı bir güçlendirmek. Yani ben aslında arkadaşlar bu e, oyunu seri olarak düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten çok çok eğlenceli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Burada diğer komşularımız falan filan var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz buralar boş. E, buralara yeni yeni arkadaşlar kişiler gelecek yani. E, onlar da benim gibi böyle hani e, kasıp falan filan e, böyle e, evlerini falan filan güçlendirmeye çalışacak. Hatta bakın abi bir tanesi var oradan. E, böyle böyle arkadaşlar farklı farklı adalar var diye biliyorum. Şimdi e, ilk olarak e, şuraları düzeceğiz. Daha sonrasında duvarları falan filan çıkacağız. Ben bir kere arkadaşlar şöyle bir duvar çektim. yetmiş dolara çektim. İkinci duvar yüz kırk dolar arkadaşlar. Bayağı bir pahalı. O yüzden dolayı biraz bekleyelim. Ee, böyle bir bin dolar yapıp arkadaşlar şu normal play button upgrader'ı alacağım yani. Gerçekten çok beğendim. Aşırı beğendim arkadaşlar. Şöyle bir bozukamız var. <laughs> Kendimi öldürdüm. Abi param gitmedi değil mi? Oo abi gitmedi. Vallahi arkadaşlar yemin ediyorum korktum. Bir dakika. Vallahi billahi korktum. Okey. Ee, bir de arkadaşlar Doritos'umuz var. Şöyle bir Doritos yiyelim bakalım. M L G gelsin. <laughs> Abi çok güzel yapmışlar ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel yapmışlar gerçekten. Şimdi bakalım e, nasıl olacak. altı yüz yetmiş beş dolarımız var. Burada kaç dolar? Burada da üç yüz dolarımız var ve bin dolar oldu arkadaşlar. Şunu direkt aldım. Görmüş olduğunuz gibi burası güçlendi ve e, YouTube <laughs> şeyi oldu. Abi çok güzel yapmamışlar mı ya? Ağaçlardan falan YouTube akıyor abi. Bu nasıl bir şey böyle? Bir dakika göstereceğim, bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Birazdan arkadaşlar tamamen dolaşacağız ama bir dakika şunu şöyle bir bakar mısınız abi? YouTube akıyor ağaçtan. Yapraklar arkadaşlar <laughs> YouTube. Ee, ben aslında hani bunu böyle seri olarak düşünüyorum. Ee, ilk başlarda böyle bir tanıtım tarzında olacak gibi derken ama bayağı bir güçlendik yani. Ee, ama hani e, böyle ilk ben iki üç dakika dediğim gibi hani sıkıcı yerlere geçtim. Direkt hani üç tane falan filan ben buraya böyle e, koydum arkadaşlar makine.
Ve yavaş yavaş arkadaşlar abonemizi arttırıyoruz. Ee, şey yapıyoruz. Bu arada diğer e, insanlarla falan savaşabiliyoruz arkadaşlar ama hani genellikle savaşmadan direkt böyle millet, mesela arkadaşlar şu ileride sanırsam bir tane adam var ve orada e, bir şeyler yapmaya çalışıyordu sanırsam. Şöyle paramızı falan filan toplayalım. Hani e, ben burada arkadaşlar böyle kendi ev olarak yapabilirim. Değişik şeyler olabilir. Gerçekten aklımda güzel fikirler var. Eğer siz de isterseniz arkadaşlar yorumda belirtebilirsiniz. Hani hep böyle kaçış tarzı şeyler çekiyoruz ama hani bir de arkadaşlar Roblox'ta böyle e, eğlence tarzı, hani böyle hikaye tarzında şey olursa benim gerçekten daha da çok hoşuma gider diye düşündüm. Ayrıca sizin de hoşunuza gider diye düşündüm. Ve hani bu tarz böyle nasıl desem Ee, hani sadece YouTube'da değil, hani böyle bildiğimiz arkadaşlar sıfırdan mesela şey var. Ee, bu hani böyle bir serilerin başlangıcı olarak da düşünebiliriz. Ee, ben arkadaşlar böyle dolaşırken şey gördüm. Ee, mesela şunu da alalım. Aynen. Ee, ben şey gördüm arkadaşlar. Ee, böyle bildiğimiz gerçek hayat gibi arkadaşlar sıfırdan başlıyoruz. Ve e, tamamen arkadaşlar hani böyle sıfırdan gelişiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar, işte çalışıyoruz, para kazanıyoruz, gidiyoruz kendi evimizi yapıyoruz. E, koltuk takımı, e, yemek takımı, bilmem ne, bir sürü şeyler alıyoruz. Böyle böyle arkadaşlar kendi işimizi kuruyoruz. Ondan sonra kendi marketimizi falan filan kuruyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel şeyler var ve hani e, hani bu tarz şeyler sizin hoşunuza giderse arkadaşlar yorumlarda ve beğeni sayılarında lütfen e, belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer video şöyle bir beş on bin beğeni olursa Ee, tekrardan arkadaşlar bu tarz hikayeli şeyleri şey yapabilirim. Hani siz beğeniyorsanız arkadaşlar ben de hani oynarım yani. Şimdi ee, diyor ki yirmi beş bin, o abi yirmi beş bin dolara e, gümüş play buton alıyormuşuz buradan. Abi çok pahalı değil mi? Aşırı pahalı. Hani bu standı açtık tamam da hani standı e, nasıl o kadar yapacağız? Abi adam orada cips yiyor sanırsam, bir dakika. Bir dakika şurada sanırsam abi şöyle yapınca şu bir dakika şöyle dışarı çıkayım. Abi uyuz oldum şu anda, bir dakika adamın yanına gideceğim abi. Adamı öldürsem bana para gelir mi acaba? Şöyle bir düşünüyorum bir dakika. Ama adamı bir dakika şöyle bozuka yolladım abi oraya doğru. <laughs> Çaktırmayın, ben yollamadım. Abi <laughs> abi bir dakika bir tane daha yollayacağım. Yolladım, bir tane daha yollayayım şöyle arda arda. Bir tane daha abi adam oh çaktırma kaç çaktırma çaktırma kaç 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 ben yapmadım ben yapmadım ben yapmadım savaş çıkmasın. Bu arada arkadaşlar hani böyle gelip size saldırabiliyorlar, o yüzden dolayı millet böyle duvarlarını falan filan yükseltiyor, böyle çatı matı yapıyor arkadaşlar, ikinci üç, üçüncü katlar falan filan yapıyor. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli yani. Şimdi e, YouTube create diyor. Dante diyeyim, bir dakika şunu alsak ne olur abi, de aldım. Abi çok güzel. Abi T D M'nin heykelini yaptı buraya. Abi çok güzel ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel. Buradan panto, ooo halıya falan yaptık buraya. Abi çok güzel oldu yalnız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir sürü şeyler var yani. Mesela duvarları güçlendirelim abi.
Şöyle bakın, görmüş olduğunuz gibidir. İkinci katı çıktık. Hop yapayım. Tak arkadaşlar, görüyorsunuz direkt e, ikinci katı çıkıyoruz. Mesela buradan bayla ışıklar alabiliyorum. Bir bakayım. Oo abi gaza geldim şu anda. Vallahi billahi gaza geldim. kırk beş bin dolar. Abi bu çok pahalı ama. kırk beş bin dolar. E, bu sanırsam kırk beş bin dolardı arkadaşlar. Buradan ikinci bir faktörüm. Ondan sonra şuradan üçüncüye kuruyoruz. Böyle bildiğiniz arkadaşlar buralar şelale oluyor yani. Gerçekten e, çok güzel, çok eğlenceli. E, ve bakalım hani e, şunu da almak istiyorum. Şuraları şöyle bir fulllemek istiyorum. Bunlar her akışta bize para geliyor abi. Tabi daha hızlı akın. Daha hızlı akın. Daha hızlı akın. E, buy weapon. Silah standı falan filan da var. Abi çok güzel yalnız ya. E, buy owner only. He, bu mesela şey arkadaşlar. Sadece e, yetkililer sizin kapınızdan geçebiliyor. Yani siz e, yetki verdiklerinizi sadece kapıdan geçiyor. E, ve sadece arkadaşlar hani e, siz kapıdan geçebiliyorsunuz. Diğerlerinin kapıdan geçip sizi sal size saldıramıyor ya da sizi rahatsız edemiyor. Bakın arkadaşlar karşıdaki de baya bir ev falan dikmiş ha. Vallahi arkadaşlar onu da saldırsak mı acaba? <laughs> Saldıracağım ona da. Saldıracağım abi. Şey yapalım hatta. Ben buradan e, bu, bunu alsam mı acaba ya? Hmm, abi silah standı var. YouTube Crate, bunu alalım. Aa, abi çok güzel oldu. YouTube arkadaşlar şeylerini koymuş olduk, böyle bir etrafı süslüyoruz. Belki hani bunları süsledikçe bize daha fazla para gelir, hani oyunda daha fazla para kazanırız. Neyse gidelim bakalım abi, şu komşumuzu bir öldürmeye gidelim ya. Öldü bir de de biz ziyarete gidelim abi. Neden hep böyle caniyiz biz? <laughs> Neden hep böyle caniyiz? Bu arada arkadaşlar kanatları falan filan var ama e, hani oyunda daha yeni olduğum için e, güzel değil yani. Ve tekrardan Doritos abi, işte bu. M L G. M L G Doritos. <laughs> Abi çok güzel ya. Bakalım. Burası da görmüş olduğunuz gibi adamın ve e, bizden daha da hani şey güçsüz hani şu anda bu adam. Öldüreceğim, kusura bakma. Ya da öldürmeyeyim. Yanında böyle bir durayım bakalım. Selam dostum. Bana saldırma, saldırma, saldırma. Saldırırsan vallahi ben de saldırırım. Vallahi ben de, bak savaş başlar ha. Bak sen bak, bozukayı çek elinden. Bak bozukayı çek elinden. Bak ooo, bozukayı yolladım. Oğlum sen ne ayaksın lan? Sen ne ayaksın lan, havaya uçurdu. Kaç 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 kaç, topuk. <laughs> Topuk abi, topuk. Görüşürüz dostum. Görüşürüz, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum ha. Hop bozukayı çekerim şöyle ikinci defa. Gelirse kafanı yersin bak. O adam direkt ikinci katı çek. <laughs> Korkudan direkt. O yandan da başkaları geldi. Abi bu komşularımız direkt fulleniyor. Arkadaşlar oha. Of abi yalnız isabetçiliğim çok iyidir arkadaşlar. Size söylemiştim. Ee, daha doğru söylemiş miydim bilmiyorum ama isabetçiliğim çok iyidir. Bu arada tepeden de çıkabil... O tepeden çıkılmıyor. Abi sadece şu iki bin beş yüz dolar lazım bize. Bakayım.
Abi eğer birisi gelirse arkadaşlar direktmen e, kapı şeyini almam lazım. Giremesinler, direkt ölsünler yani. E, üç bin dolara e, direkt şey alabilir, alalım abi, daha hızlı para olsun, hemen şöyle yapalım. Kimse gelmiyor zaten şu anda, pek gerek yok sanırsam. Hop aldık abi. Oo, Markiplier geldi. Abi alırım ben bunu. Markiplier alırım arkadaşlar. beş bin dolar lazım ve e, görmüş olduğunuz gibi gitgide hani oyunda güçleniyoruz arkadaşlar. Hani adamı öldürünce keşke şöyle bir yüz dolar falan gelsin. Bir dakika şöyle bozuk yollayacağım. Bana yollamıştım. Abi kendi yere ateş ettim yanlışlıkla. Abi uyuz oldum şu anda. Eee okey diyelim. Bir dakika. Hop bozuka yolladım abi evine. Hop bozuka. Aa, karşıdaki komşu oyundan mı çıkmış, ne olmuş? Yo. Sıfırlanmış abi, sıfırladı mı yoksa? Yani sıfırlamış da olabilir ya da Allah Allah, acaba başka bir yere mi taşındı anlamadım. Bu arada eğer yanlış bilmiyorsam arkadaşlar buralar böyle şey gibi, e, ada ada böyle bir sürü şehirler falan filan var diye biliyorum. Ama e, hani dediğim gibi bu da hani böyle e, hani en dandik versiyonları, en dandik versiyonları bile bu şekilde. Ben hani gidip böyle gerçek hayat tarzında şeyler yapabilirim. Kendi işimi kurarım, kendi şeylerimi yaparım. Gerçekten bence çok çok eğlenceli olur arkadaşlar. Siz de isterseniz dediğim gibi yaparım yani. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Hani ben bu tarz oyunları çok seviyorum abi. İnanılmaz çok seviyorum. Hani e, böyle elimden geldiğince oynuyorum yani ve e, şu adamı öldürdük abi. Adam olacaksın oğlum. Tokat manyağı yaparım seni abi. Şöyle bozukaları yollayalım. Kapıdan çıktığı gibi bozuka kafasını yesin abi. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın abi. Şöyle bozukaları yolluyorum. Bir dakika şu adama da yollayacağım abi. Bu adam da bir e, adam olsun öyle. Abuk subuk sağ sol hareket hareket yapmasın. Hadi tutar mı? Tutar mı? Tutmadı be. Bir dakika şöyle yapacağım. Hop. Hadi abi tutsun. Hadi abi tut tut tutsun. Tutar mı? Oha adam uçuyor, birisi uçarak geziyor. Abi nasıl yapıyor bunu? Atmayın galiba abi, kolay gelsin, ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım, kolay gelsin, kolay gelsin. Ee, ben burada yeniyim, ben burada yeniyim. <laughs> Ben burada yeniyim, kolay gelsin. Bu arada arkadaşlar biraz video uzun olabilir çünkü hani bu tarz şeyleri dediğim gibi çok çok seviyorum. Ee, zaten hani bu tarz oyunlar da uzun oynanınca daha hani böyle daha zevkli oluyor yani. üç nokta bir bin paramız var abi. üç bin beş yüz olunca direkt e, marketlerin droplarını alacağım. Ondan sonra e, Golden Play Button Upgrader'ını alacağım yani. Büyük ihtimalle o da arkadaşlar bize e, daha fazla para sağlıyor mu acaba? Aslında şey yapmak lazım. Hani böyle bir e, şey bakımından da güzel. Mesela yarım saat arkadaşlar e, giriyorsunuz, işiniz var, bırakıyorsunuz oyunu böyle. Kendi kendine arkadaşlar buradan hani böyle para kasıyor. Ve oyunda gidip arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok eğlenceli ve e, çok da e, değişik yani. Gitgide kendi evinizi geliştiriyorsunuz böyle ikinci, üçüncü kat vesaire. Ve adam dışarı çıktı abi.
Adam olacaksın oğlum. Bozukayı vallahi yersin abi. Hop. Adam olacaksın. <laughs> Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Şöyle yapalım ve Marketler droplarını alalım abi. Hop. Bir dakika hop. Aldım abi. Bakalım kaç para veriyor acaba bilmiyorum ama. Herhalde baya bir para vermesi lazım abi. Bence baya veriyordur ya. üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş, yirmi falan mı veriyor anlamadım. elli veriyor sanırsam. Herhalde elli veriyor arkadaşlar. Tam olarak anlamadım ama mesela şu adam arkadaşlar kaşınıyor. Bize bozuka falan yolluyor bak. Hani e, benim kadar eğimin iyi değil bak. Onu anladım şu anda. Gidiyorsun havaya karaya falan filan fışkırtıyorsun o elindeki bozukayı. Sakin ol dostum bak, bozukayı yersin. Oha adamı hadi çarp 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 çarp. Hadi be abi uyuz oldum. Hadi. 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 Ya oh. <laughs> Tam kafadan çaktırmayın, ben bir şey yapmadım. Admin, admin kolay gelsin. Alalım parayı. Ee, bize bir sekiz bin beş yüz dolar lazım. Direkt şu ikisini almak istiyorum arkadaşlar ve abi çok güzel değil mi ya? Beni de götürüyor, beni de götürün. Beni de götürün, beni de götürün. Şuraya da arkadaşlar koymak isterdim aslında ama kırk beş bin dolar abi çok pahalı ya. Vallahi çok pahalı abi. Neyse şöyle gidelim bakalım. Hop abi bu, e, bunun tam olarak amacını anlamadım ama cidden garip yani. Şuradan parayı alalım. üç bin paramız oldu arkadaşlar. beş bin olsun. E, hatta biraz şöyle bir gezelim bakalım etrafta. Komşumuzun bir yanına uğramak istiyorum. O zamana kadar da böyle zaten birikir üç bin beş bin arkadaşlar. Ve abi çaktırmayın. Çaktırmayın abi, yaklaşıyorum. Diğer komşu oyundan çıkmış sanırsam. Ya da başka bir yere mi taşınmış anlamadım. O abi bu bayağı bir işi yürütmüş. Hop kafana yersin. Ay yemedi kafasına. Hop kafana <laughs> yersin. Kafana yersin. Bu da arkadaşlar bayağı bir yükseltmiş yalnız şey. O bozukam bitti benim. Abi. Benim bozukam gitti. Doritos kal. Doritos yiyorum oğlum. Bana bulaşma bak. Doritos yiyorum. Bana bulaşma bak. <laughs> Bana sıkacak. Kaç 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 kaç. Bir şey göremiyorum abi. Abi kolay gelsin, bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum ha. O da kendi base'ine çekildi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ee, o da pek bana <laughs> bulaşmak istemiyor. O da anladı yani. dört bin sekiz yüz paramız var. Ee, beş bin olsun, direkt alayım onu. Hadi oldu, tamam. Gidelim gidelim. Acaba neymiş ya, merak ettim ya. Bu ne? Oo, buraya koydu, anladım. Daha fazla yani bize böyle para geliyor sanırsam bunu koyduğumuz için. Bakayım birazdan belli olur zaten. Oo abi çok aşırı hızlı para geliyor. Oha. <laughs> Direkt bin dolar oldu. Abi bir dakika şey alacağım ben. Şuradan bir weapon stand alacağım arkadaşlar. Acaba ne işe yarıyor çok merak ettim ama para da lazım bize ya. Ben bence şu üç bin beş yüzü alayım abi. Bence ben üç bin beş yüzü alayım bakalım. Ee, burada para iyice şöyle hızlansın. Parayı arkadaşlar sürekli çekiyoruz da. Şu acaba giriş şeyini mi kapatsam ya? Abi kendimi böyle bir güven almak istiyorum ben ya. Kendimi güven almak istiyorum ama Abi onun üzerinden bir sekiz dedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz abi. Kapı çıktı arkadaşlar. Kapıyı alalım. Ve işte bu. Sadece ben geçebiliyorum. Bu yeşil şey arkadaşlar böyle istediğimiz gibi kapatıp hani herkesin geçmesine izin sağlayabiliriz. Ama ben bunu böyle kapattığımda kimse içeri giremiyor yani. Bence gerçekten çok güzel ee, ve gerçekten baya bir mantıklı yani. Çünkü hani herkes sizin evinize girip böyle e, dolaşmasını istemezsiniz. Hani herkes sizin evinizde dolaşmasını. O yüzden dolayı bence gerçekten çok güzel yapmışlar. Ee, ve baya bir para kazanıyoruz abi şu anda. Deliler gibi para kazanıyoruz. Hadi bakalım. Alalım. Abi oha, adam değişik bir şeyler yap. Oha, kılıcına bakın abi. Parlıyor kılıcı. Atmayın bu. Abi çok tehlikeli bu adam. Bu ne? Oo, ha şey alabiliyoruz. Değişik silahlar falan alabiliyoruz. Mesela e, bombastik katana bin yüz dolarmış. E, Speed e, Grumble en iyisi iki bin beş yüz elli dolar. Aa, ben merak ettim arkadaşlar. En iyisini alacağım ya. En iyisini alsam ya da Speed Coil var abi. Hız. Hmm. Abi bize inşallah saldırmaz yalnız o adam ya. Uyuz oldum abi, çok tehlikeli hareketler yapıyor. Ee, ne alsam abi? Speed mi alsam? Abi Rainbow var. Abi ben en iyisi en iyisini alayım ya. Direkt iki bin beş yüz elli alayım. Bu arada arkadaşlar diğerleri böyle hız veriyor, zıplama desteği veriyor falan filan. Hani gerçekten çok güzel. Bir dakika. Ee, bu değil. Bu abi. O oha. Silahımız oldu. Abi sen şaka yapıyorsun. Bir dakika. Oğlum bana bulaş. O abi o adam uçuyor falan. Bir dakika, nasıl uçuyor ya? Ben bundan uçamıyorum. Şöyle bekleyecek miyiz acaba biraz? Yo ben uçamıyorum bundan. Abi ben vallahi arkadaşlar bu adamlara bulaşırım. Bak silahım var oğlum benim. Adam olun. Aklınızı alırım sizin. Aklınızı alırım sizin. Silahım var. Bir dakika şu adam arkadaşlar silahımla bulaşma. Oha. Gel lan buraya. Gel lan. <laughs> Abi silahımız çok güçlü yalnız abi. Bir dakika bu adam bize hiçbir şey yapamaz. Oo, bu da kapısına şey almış kimse girmesin diye ama biz bizim parkurumuz çok iyidir abi. Oha. Ha, kafada direkt sıkıştırıyor bu. Kimse giremiyor ama buradan sıkabilir miyim? Sık Oo, mermi işlemiyor buradan. Abi uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum şu an. Neyse. Gidelim abi geriye doğru bir dakika. Ciddi moda geçtim şu anda, bir dakika. Şu adam arkadaşlar bize bulaşabilir. Bu adam sanırsam admin gibi bir şey abi. Oha, uçuyor bunların hepsi. Abi bunlar ne yapıyor böyle? Vallahi şu an ateş mateş ediyorum ama tutmuyor herhalde, anlamadım. Mermi şeyi yetmiyor büyük ihtimalle. Oha bunlar bayağı arkadaşlar aşmış kendilerini yani. Ve dört bin yedi yüz dolarımız oldu. Çok güzel abi. Direktmen yapıyorum abi. Bir dakika şöyle mikrofonu şey yapayım. Direktmen aldım abi. Ne oldu şimdi? He, geriye Dante D B o altı bine. Burayı da yavaş yavaş düzmeye başladık. Abi çok aşırı uyuz oldum şu anda. Yani mutlu uyuz oldum arkadaşlar. Gaza geliyorum şu anda. Aşırı gaza geliyorum. Bir dakika.
E, altı bin iki yüz elli olsun. Direktmen arkadaşlar e, burayı alalım. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Ben arkadaşlar yarım saat böyle bir e, oyunda A F K bırakayım. Yani yarım saat boyunca bekleyeyim. Aynı anda arkadaşlar sizinle beraber ben de oyunu göreyim. E, bence çok güzel olur. E, hatta abi tamamdır abim. Go'ladık, bakalım kaç dolar olacak. Bir dakika, altı bin alıp öyle bırakacağım. altı binlik şey alıp öyle bırakacağım arkadaşlar. E, hem hani daha mantıklı olur. Böyle hani e, ne yapabileceklerimiz baya bir şey yaparız. E, baya da eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bir dakika. sekiz yüz dolar oldu. Alalım. Hadi abi. Arkadaşlar vallahi gaza geldim şu anda. Hani yarım saat değil de on dakika falan filan böyle bir para kassak yeterli olacaktır. Hani böyle burada bir yirmi otuz bin bayağı bir birikir arkadaşlar. Biz de hani bütün silahları alırız. Ondan sonra ee, yeni bir e, floor alırız belki kırk beş bin dolara. Ya da hani şuradakinden hepsini fullleriz, bakalım nasıl olacak diye. Ve adam bize geldi abi. Git base'imden. Git base'imden oğlum. Git base'imden. Oha, tek attı. Abi. Adamın uçan halısı var. Abi sen ciddi misin? Nasıl aldılar onu öyle? Rainbow Omega değil. Grapple bu mu acaba? Tıkladım. Yo, bu da değil abi. Bu bildiğimiz şey yani. Bu adamı şöyle fırlatıyoruz abi bunu. Abi uyuz oldum şu anda. Adam bizim base'imize geldi. Bildiğin uçarak bizi öldürdü abi. Uyuz oldum. Şunu alalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. altı bin iki yüz elli Dante Dimi açalım. Açtım abi, tamamdır. Abi çok güzel oldu arkadaşlar ya. Vallahi çok güzel oldu ya. Aynen, oha. Kaç para gelecek acaba, merak ettim, bir dakika. Bir tane daha yolla, bir tane daha yolla bakayım kaç para? bin iki yüz, bin. Oo, bayağı para veriyor arkadaşlar ya. Bayağı bayağı hızlı akıyor ya. Ne o zaman arkadaşlar, hemen on dakika sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Tam olarak on dakika bekledim arkadaşlar. Ee, şu anda görmüş olduğunuz gibi sağ üst tarafta on bir bin dört yüz param var ve arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi otuz bir bin param var arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Ve buradan arkadaşlar şöyle ee, T D M arkadaşlar şeyini şöyle aldım. otuz bin kaldı. Daha sonrasında şöyle aldım. Y-, e, on üç bin kaldı. Daha sonrasında bunları alamıyorum ve o Ethan Gamer T V e, geldi. Oha, adam bana sa- Abi <laughs> Abi adam yanıma geldi, bozuk açıktı arkadaşlar. Ben on dakika sırasınca ben bu adamlara arkadaşlar baya bir çok bulaştım. E, onları arkadaşlar sinir ettim. O yüzden dolayı arkadaşlar benden e, öc almaya çalışıyorlar. Aklı sıracınca, aklı e, sırasınca. Bir dakika abi. Bozukan. Adam olacaksın. Adam olacaksın abi. Şimdi e, şunları alıyorum arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi Speed Coin mesela, hop daha hızlı gidiyoruz arkadaşlar bunu aldığımızda. Mesela buradan o oha. Abi kılıç çok iyi değil mi?
Abi. Şu ooo abi var ya. Adam olacaksınız oğlum var ya, sizi tokatma yapacağım. Acaba bunları alamıyor muyuz ya? Bunlar oyun parası değil mi bunların hepsi? İnsan bir şey yapar ya. Bir dakika şu e, bu arada arkadaşlar ben bunu gördüm. YouTube tabelası abi. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar YouTube tabelası aldık yani ve aslında e, bir yandan kötü çünkü bu YouTube, YouTube tabelasına arkadaşlar tırmanıp benim evimin <laughs> üstünden girebilirler ama ben e, evim arkadaşlar yeni bir e, next floor diyeceğim. Acaba hani öyle dedikten sonra e, tavanı alabiliyor muyuz? Onu düşün, deneyeceğim daha doğrusu. dokuz bin paramızı alalım. E, on dokuz bin. Bu ne abi? Aa bir dakika. Buraya da ekstradan şeyler koyabiliyoruz galiba. Abi olaylar çok arttı arkadaşlar şu anda. Aşırı değişik olaylar oluyor. Ama e, sanırsam hepsini yapamayacağız abi. Bir dakika ben şu kılıcı da denemek istiyorum burada. Şunları da şöyle bir alacağım. Abi parlıyor. Yanıyor. Abi ben bu kılıçları denerim yalnız bu adamların üstünde. Vallahi arkadaşlar ben bu kılıçları denerim yani bu adam. Nereye? Şu beşinci kılıcı abi. Gel bakayım sen buraya bir gel. Gel gel gel, acımayacak gel. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Bana bırak, o adam benim. Eğer bu adamı öldürürsen ben seni öldürürüm. Gel buraya, gel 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 gel. Hop adam olacak. Çı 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 çı. Abi oha, bizim kılıcımızın alevinden bile e, değişik değişik arkadaşlar adama hasar geliyor yani ve gerçekten efsane yani. Bu adam bana bulaşacak sanırsam. Gel de gel de bulaş. Bak sana ne yapacağım şimdi. Gel de bulaş. Yiyorsa bulaş. Arkadaşlar bu arada ben artık buna bir çatı katı çıkmak istiyorum. Çünkü e, ikide bir önüne gelen benim evime gelip silahlarım oluyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar başkaları da bizim silahlarımızı alabiliyor. O yüzden dolayı e, amacımız e, adam akıllı bir çatı yapmak yani evimizi böyle bir kapatmak. Bir dakika şunu alacağım. Abi adam gerisi ateş edeceğim abi adamı, bir dakika. Yiyorsa gel oğlum. Yiyorsa gel vallahi çat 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 ateş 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 ateş. Abi ateş et. Abi gel buraya gel gel, sen kaşındın. Sen kaşındın oğlum, sen kaşındın. Çat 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 çat. Adam ol adam ol adam ol adam ol adam ol, hadi hadi. Bir dakika silah çıkar. Hop vurduk vurduk vurduk. Abi arkadan da bize sıkıyorlar. Kaç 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 öldürdük abi, tamamdır. Şimdi e, on altı bin paramız var. Burada on iki bin para varmış. yirmi dokuz bin para oldum. E, acaba onu alsam mı? O zaman çok güzel. Ben direkt kırk beş bin yapıyorum arkadaşlar. Şu floor'u alacağım. E, çatı sanırsam o yer, yanlış hatırlamıyorsam. E, bekleyelim bakalım biraz. E, kırk beş bin olmaya baya bir az kaldı yani. Evimiz de çok güzel oldu yalnız ya. Vallahi arkadaşlar şu anda evimle gurur duyuyorum. <laughs> Vallahi şu anda evimle gurur duyuyorum. E, ben bir çaktırmadan arkadaşlar şu adamların evlerine gideceğim. Ve e, daha sonrasında arkadaşlar şu alevli kılıçları falan da denemek istiyorum. Acaba nasıl vuruyor? Hepsi aynı mı vuruyor yoksa e, daha güçlü mü vuruyor? Bu arada hiç saldırmadan. Ya sıkma oğlum, benden aldın zaten o silahı, kaşınıyorsun. Sıkma. Ya iyi tutturamadı, bir dakika.
Oha, hiç vurmadan canı gidiyor. Abi. Alo, çok efsane değil mi? Bir de arkadaşlar bu kılıcı denemek istiyorum. Adam arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi A F K bırakmış yani. E, acaba parasını alabiliyor muyuz? Bir saniye. E, bin olsun. bin olsun abi, öyle deneyeceğim. Bir dakika vurayım. Oha. Abi bu, bu da tek atıyor. Abi çok efsanevi kılıçlarımız var yalnız ha. Ben size söyleyeyim abi, aşırı efsane arkadaş. Oha. Ne oldu? Abi ne oldu öyle? Abi adam bizi aleviyle öldürdü. Abi orası ne oldu öyle? Birden üç kat oldu ve birden sıfırlandı orası. Daha demin de bir iki kere olmuştu arkadaşlar. Onu da yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim ve kırk beş bin olmak üzere çok az kaldı. kırk beş bin olmak üzere abi. Bu kılıcı alayım ben, bu kılıcı çok beğendim. Ben var ya yediğimde bu kılıçla oynarım vallahi. Bu kılıcı çok beğendim abi. İnşallah bize saldırmaz. Ee, bekleyelim. Hadi olabilirsin, olabilirsin. Adam bizim base'e geldi. Gel oğlum buraya. Abi gel, adam beni e, silah kılıcımın aleviyle falan öldürmeye çalışıyor. Aklı sıracını. Bir dakika, şu si-, ben bir tabancamı alayım. Ben buradan bir tabancamı alayım abi. Alamadık galiba. Al abi. Neden almıyor? Aa, aldık. Gel lan buraya. Gel abi, kaç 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 kaç. Abi uyuz oldum ben bu adama ya. Ad Oha be. <laughs> Abi ne yaptı bu adam ya? Abi vallahi billahi ayar oldum ben bu adama ya. Bir dakika. Tamam hadi. İnşallah doğrudur abi. Aha. Abi sonunda çatı aldık. Sonunda çatı aldık abi. Yani sonunda çatı aldık abi. Oha bir dön, bu ne? Abi şaka yapıyorsun. Abi çok güzel oldu bunlar. Misterika otuz iki bin dolar diyor. Abi aşırı güzel olmadı mı? Burada arkadaşlar teleport falan filan. Val Aa bak mesela arkadaşlar bunu falan filan koru koruyabiliyoruz. Yani herkes teleport yapıp yine bizim içimize, evimizin içine gelebilir ama e, evimiz bence şu anda çok çok güzel oldu. Ve arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. E, bu oyun hani böyle gitgide çok çok uzar. O yüzden dolayı e, bu arada şeyi de göstermek istiyorum. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar değişik gunlar var, e, silahlar var. Mesela lazer gun var, otuz iki bin dolarlık silahlar var. Yani bizim kullandığımız e, böyle bir şekilli şeyler bin dolar, iki bin dolar falan. Ama burada e, altmış bin dolarlık zırhlar var, bilmem neler var. Ben bunları giydiğimde büyük ihtimalle ölümsüz olacağım. <laughs> O yüzden dolayı e, gerçekten çok çok merak ediyorum. Eğer siz de merak ediyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda belirtmeyi ve videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. E, ve abi bir dakika. on iki bin dolara bir şey alamıyor muyuz abi? Bir şey almak istiyorum, bir şey almak istiyorum. Neyse hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.